Özbekistan'dan herkese selamlar. Şu an Türkiye'deki BİM'lere benzeyen bir marketteyim. Ee, buradaki fiyatlardan size bahsetmek istiyorum. beş kilo ayçiçek yağı doksan dokuz bin beş yüz som, yüz bin som desek üç ile çarparsak beş kilo ayçiçek yağı üç yüz T L. Burada patatesin fiyatına bakalım. Ee, patatesin kilo fiyatı yedi yüz bin, yedi bin dokuz yüz som. sekiz bin desek yaklaşık yirmi dört yirmi beş lira. Burada onlu yumurta var. Onlu yumurta on dört bin dokuz yüz elli som. Şöyle onun tane fiyatı yaklaşık üç liraya geliyor. Şurada sütler var. Sütlere bakalım. bir litre süt on iki bin beş yüz som, on bir bin dokuz yüz elli som, on üç bin dokuz yüz elli som. Yaklaşık on iki, on iki bin som civarında, yaklaşık otuz altı lira litre fiyatı sütlerin. Burada şöyle turşu var, konserve on altı bin beş yüz som fiyatı. Şöyle ketçaplar var, on beş bin dokuz yüz elli som fiyatı. Burada tavuk kanat bir kilo kırk beş bin beş yüz som. Yani yaklaşık yüz otuz beş yüz kırk lira civarında. Başka ne var? Şurada bakliyat ürünler var, onları da göstereyim. Burada iki kilo şeker var. yirmi altı bin som. Çarpı üç desek elli altmış lira civarında. Yani kilo fiyatı otuz T L şekerin. Şöyle bir kilo tuz var. on beş bin dokuz yüz elli som. Özbekistan'daki fiyatları nasıl buldunuz? Yorumları bekliyorum.